Çok kıymetli misafirler, başta hanımefendiler, beyefendiler, düğünümüze onur verdiniz, şeref verdiniz. Her biriniz çok değerlisiniz bizim için. Zaten değerli olan insanları çağırdık. Varlığınız bizi mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum. Yavrularımızın bu özel gecesinde yaşam boyu mutluluk diliyorum kendilerine. Sizlerin olması da bize huzur verdi. Böyle güzel bir tertipte, organizade, Kur'an eşliğinde, ilahi eşliğinde çok güzel bir gece olduğunu düşünüyorum. Umarım hepiniz mutlusunuzdur. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlarla. Sağ olun, var olun.
Efendim biz de Zakir Bey'e teşekkür ederiz. Hayırlı mübarek olsun.